GAP işçisi yalnız değildir.
Hepinize merhaba. Direnişinize sağlık. İyi ki buradasınız, iyi ki buradayız. Teşekkür ediyorum. Adını koyalım. Yaşadığımız şeyin adı patron terörü arkadaşlar. Patron terörü yaşadığımız. Devlet destekli bir patron terörü üstelik. Bu terör yasa, hak, hukuk, adalet tanıyor mu? İşçilerin direniş çadırını maganda yöntemleriyle, mafya yöntemleriyle, taşla, sopayla, hakaretle, küfürle sökmeye çalışanlar, işçilerin üstüne yürüme cesaretini alanlar bu cüreti nereden alıyor arkadaşlar? Bu devletten, bu iktidardan alıyorlar maalesef bu cesareti de, bu cüreti de. Lezita'da, ülkenin ta öbür ucunda İzmir'de işçiler aynı sizin gibi hakları için, ekmekleri için, çocuklarını okutabilmek için, kiralarını ödeyebilmek için, insanca yaşayabilmek için direniştelerdi. Patronu koruyan devlet işçilerin üstüne, grev kırıcıların engellenmesi için mücadele eden işçilerin üzerine jandarmayı kalkanlarla gönderdi. Bakın biz Özak'ta, bu bölgede yine yaşadık. Ekmeği için direnen işçilerin üstüne jandarma tomayla, gazla, suyla geldi. Aralarında biz de vardık. İşçi arkadaşlarımız diyorlardı ki siz milletvekilisiniz, size dokunmazlar. Size dokunmazlarsa bize de dokunmazlar diye düşünüyorlardı. Biz dedik ki mesele kimin milletvekili olduğunda. Patronun vekiliysen sana hiçbir şey olmaz. İşçinin vekiliysen, işçi ne yaşıyorsa onun yanındaysan işçiye görülen muamele onun vekiline de görülür. Yerlerde süründük biz orada arkadaşlar. Çalışma İl Müdürlüğü'ne seslenmek istiyorum. Burada bu kadar haksızlık yapılırken kimin yanında duracaksınız? Çalışma Bakanlığı'na da mega işçilerinin yaşadığı bu haksızlıkları, hukuksuzlukları mecliste de her vesileyle sormaya devam edeceğiz arkadaşlar. Hak, hukuk, adalet. Emekçiye, işçiye, emekliye, öğretmene, memura zırnık yok, kasa boş diyenler bu fabrikanın yatırımının yarısını devlet karşılamış arkadaşlar. Devlet şirkete %50 vergi indirimi uygulamış burada. İşçilerin 7 yıllık sigorta primi devlet tarafından karşılanmış. Ucuz kredilerle semirtilmiş mega patronu. Bu şirket bir yılda net karını %215 arttırmış. Vergi borçları silinmiş mega patronunun. Devlete işçinin bir kuruş borcu olsa söke söke alacak olanlar vergi indirimleriyle, vergi silmeleriyle patronları büyütüyorlar arkadaşlar. Bu milyonluk kazançlarla servet vergisi ödemesi gerekenler sizin bütçenizle, sizin kaynaklarınızla Sizin alın terinizle oluşturulan bütçeyi mega patronun cebine aktarmış durumda. Bakın sosyal medyada size yapılan saldırıları paylaşıyoruz. Sizin konuşmalarınızı paylaşıyoruz. Altına yorumlar geliyor. İşte bu mega patronunun borsaya açılışından 3 kuruş parasıyla yatırım yapmak isteyen, kendisi de emekçi olan bir sürü kardeşimin gözü bu direnişte, biliyorum. Bana ulaşıyorlar. Patronun para vererek yaptırdığı haberleri koyuyorlar önümüze. Neymiş efendim? İşçilerin hakkı ödenmişmiş. Ben size soruyorum, işçilerin hakları ödendi mi arkadaşlar? Hayır. İşçilerin bütün talepleri yerine getirilmişmiş. Hayır. İşçilerin bütün talepleri yerine getirildiği gibi üstelik bundan sonrası için de garanti verilmişmiş. Doğru mu bunlar? Hayır. İşte işçiden duyun. Yerel basına gani gani para yatırıp sendika düşmanlığı için, işçi düşmanlığı için haber yaptıranlara değil, işçinin kendisine güvenin, tıpkı bizim gibi. Ben borsa spekülasyonlarıyla parasına para katmaya çalışan mega patronunun spekülasyonları yüzünden işçi arkasını dönen ama kendisi de emekçi olan bütün o yorum yapanlara buradan cevap vermek istiyorum. Mega patronunun umrunda bile değilsiniz. Sizin batan 3 kuruşluk yatırımınız işçiye karşı düşmanlık etmenizin nedeni olamaz. Antep işçisi, Urfa işçisi, Mardin işçisi, Batman işçisi, Elazığ işçisi, Van işçisi hiçbir zaman sizin köleniz olmayacak. Yanlarında biz varız. Emek ve demokrasi güçleri var. İşçinin birliği var. İşçiler birlik oldukça kazanacak. İşçi birliğini bozmadıkça biz de Emek Partisi olarak onların birliğinin gücünün gösterilmesi için bütün olanaklarımızla yanınızda olacağız sevgili arkadaşlar. Birleşe birleşe kazanacağız. Birleşe birleşe kazanacağız. Adıyaman'da bunun ateşini yaktınız. Size helal olsun arkadaşlar. Size helal olsun.
Birleşe birleşe kazanacağız. Birleşe birleşe kazanacağız. Gurur duyuyor. Esti seninle gurur duyuyor. Esti seninle gurur duyuyor. En büyük vekil bizim vekil. En büyük vekil bizim vekil.